Bugünkü dersimizde divan edebiyatı sanatkarlarına bakacağız. Biliyorsunuz on üçüncü yüzyılla on dokuzuncu yüzyıl arasında yaklaşık altı yüz yıllık bir dönemde varlık gösteren bir edebi gelenek. Bu edebi gelenekteki bütün sanatkarların bütün eserlerini elbette bilemeyiz. Fakat sınavda çıkma ihtimali olan yazarların ve şairlerin yanına yıldız koyacağım. Bunların eserlerini mutlaka bilelim. Şairlerin anahtar kelimelerini bilelim. Bunlardan karşımıza soru çıkacaktır. Sınavda tabii ki karşınıza Nahifi'nin eserleri çıkmaz. Ama Mevlana'nın, Fuzuli'nin, Hayali Bey'in, Nedim'in, Şeyh Galip'in şiirleri çıkar. Bu yüzden de bazı şairlerin yanına yıldız koyalım ve daha da dikkatli çalışalım. İlk önce on üçüncü yüzyılda tekke tasavvuf edebiyatının da Anadolu'daki gelişmesine çok büyük etkisi olan ve tasavvuf düşüncesinin Anadolu'da yayılmasına eserleriyle hizmet eden Mevlana'ya. Biliyorsunuz bin iki yüz yedide Belh'te doğmuştur. Ee, ve bin iki yüz yetmiş üçte vefat etmiştir ve Mevlana ölüm gecesini e, Şeb-i Arus olarak e, adlandırır, yani sevgiliye kavuşma gecesi. Bugün hala Konya başta olmak üzere pek çok yerde e, Şeb-i Arus törenleri düzenlenmektedir. Hayatındaki en önemli kişinin Şemi, e, Şems-i Tebrizi olduğunu biliyoruz. Onun eserlerine e, Mevlana damgasını vurmasında Şems'in düşünce yapısı ve onun hayatındaki yeri oldukça önemlidir. <clears throat> Şems-i Tebrizi'nin etkisinde kalarak onu yanından ayırmayan Mevlana'da gerçek mistik ruhun oluşması Şems ile olan derin dostluğu sonucunda ortaya çıkmıştır. <clears throat> Mevlana'nın mutasavvıf kimliğini ve edebi kişiliğini kazanmasına Şems-i Tebrizi'nin ortadan kaybolması Mevlana'yı çok üzmüş ve sarsmıştır. Şems'ten aldığı ruhla yazdığı şiirlerini divanında toplamıştır. Şiirlerinin bazılarında da Şems mahlasını kullanır. Hatta bu divan, e, Divan-ı Kebir'in yanında Divan-ı Şems adıyla da anılmaktadır. Soy itibariyle Türk olan Mevlana, devrin edebiyat dilinin Farsça olması nedeniyle Farsça yazar ve özellikle Yunus Emre'nin aksine halktan öte yüksek zümreye hitap ettiği görülmektedir. Ve şiirlerinde derin bir tasavvuf bilgisi, incelmiş bir ruh ve Arapça, Farsça kelime ve tamlamalar vardır. Arapça az olmakla birlikte. Eserlerinde derin bir tasavvuf düşüncesini işlemiştir. Onda kuru bir didaktizm, Ahmet Yesevi'de gördüğümüz daha didaktizme yönelik bir tavırdan öte coşkun bir lirizm ön plana çıkar. Kendisinden sonra adının ve görüşlerinin yaşamasına büyük bir katkısı olan Mevlevilik tarikatı, oğlu Sultan Veled tarafından e, sistemleştirilmiştir. Ve Mevlevilik tarikatı Sultan Veled tarafından kurulmuştur. <clears throat> Özellikle hangi din, mezhep ve ırktan olursa olsun insanlara kucak açan yapısı şiirlerinde dikkat çeker. Özellikle sevgi ve hoşgörünün şiirlerinde ön planda olduğu görülür. Sadece Anadolu'da ve İslam dünyasında değil, bütün dünyada ön plandadır. Biliyorsunuz iki bin yedi yılı Dünya Mevlana yılı kabul edilmiştir. Mevlana'nın doğumunun sekiz yüzüncü yüzyıl olduğu için.
E, aynı zamanda e, UNESCO tarafından bu belirlenmiştir. Mevlana'nın eserlerine bakalım. Mesnevisi yine Mevlana'nın eserlerinin en ünlüsüdür ve en hacimlisidir. yirmi beş bin yedi yüz beyitten oluşmaktadır. altı ciltlik bir eserdir. Dini, tasavvufi, ahlaki ve didaktik bir eserdir. Mevlana'nın Mesnevisinde yer alan pek çok hikaye Hint kaynaklıdır. Mesnevi'den evvel Panchatantra ve Kelile ve Dimne'de gördüğümüz bir hikaye daha sonra Mevlana ve La Fontaine'de de karşımıza çıkar. Bu da bütün dünyada kültürler arasındaki etkileşimi ortaya koyar. Burada özellikle e, bu kedi ise et nerede? Üç balık, aslan ve tavşan, tilki ve kara kaçan gibi Fable ve Mesnevi'deki yer alan hikayeler daha sonra Batı kültüründe de dikkat, karşımıza çıkmaktadır. Divan-ı Kebir yani Büyük Divan, diğer eserlerine göre duygu yönü en ağır basan eserdir. Özellikle Divan-ı Kebir'de Şems'in etkisinin dikkat çektiğini görürüz. Daha çok tasavvufi aşkın ön planda olduğu bir eserdir. Ne varsa onda var anlamına gelen Fihi Mafi ise Mevlana'nın sohbetlerinden ve konuşmalarından etrafındakilerce kaleme alınmış ve oluşturulmuş bir eserdir. <clears throat> Mecalis-i Seba, Mevlana'nın yedi vaazının bir, bir araya getirdiği eser olarak karşımıza çıkar. Mektubat, Mevlana'nın mensur eserleri arasında yer alır. Selçuklu Devleti ileri gelenlerine, dönemin devlet adamlarına ve dostlarına yazdığı yüz kırk beş mektubun bir araya gelmesiyle oluşturulmuştur. <clears throat> Gelelim Mevlana'nın oğlu on üçüncü yüzyılın bir diğer mutasavvıf şairi Sultan Veled'e. Mevlevilik tarikatını kurduğunu söylemiştik. Eserlerinin büyük bir kısmını Farsça yazmakla birlikte Anadolu'da yazılan ilk Türkçe şiirlerinde yazıcılarından birisidir. Özellikle e, İptidanamesinde ve Rebapnamesinde Türkçe beyitlerin bulunması dikkate değerdir. Bunlar içerisinde İptidaname, İntihaname, Rebapname manzum şekilde kaleme alınmışken Marifi mensur olarak kaleme alınmıştır. <clears throat> Gelelim Anadolu'da divan edebiyatının ilk temsilcilerinden olan Ahmet Faki'ye. Baktığımızda Mevlana'nın babası Bahattin Veled'in müridi olmuş ve ondan dersler almıştır. İki eseri bulunmaktadır. Şahname ve Kitab-ı Evsaf-ı Mesacidi Şerife. Yüz beyitten oluşan Şahname kaside nazım şekliyle kaleme alınmıştır. Dünyanın faniliğinden bahseden, felekten şikayet eden, günahlardan kaçınması gerektiğini öğütleyen bu eser dini, ahlaki ve didaktik bir eserdir. Kitab-ı Evsaf-ı Mesacid-i Şerife ise mesnevi biçiminde kaleme alınmıştır. Ahmet Fakih'in hacdan dönerken gördüğü Şam, Kudüs, Mekke ve Medine ile buradaki kutsal yerlerin anlatıldığı bir mesnevidir.
Şeyyad Hamza'ya baktığımızda Anadolu Selçuklu döneminde yaşayan ve dini tasavvufi Türk Edebiyatı'nın gelişmesine katkıda bulunan bir isimdir. Anadolu'da Yunus Emre'den önce Türkçe şiirler yazan Sultan Veled'le birlikte Şeyyad Hamza'yı anmamız gerekir. Hece ve aruz ve ölçüsünü birlikte kullanmıştır. Bu yüzden de e, halk edebiyatı geleneğinin etkileri onda da görülmektedir. Hoca Deyhani'ye baktığımızda Anadolu'da divan edebiyatının kurucusu kabul edilir. İlk defa din dışı şiirler kaleme almıştır. Gülşehri'ye baktığımızda yanına yıldız koymamız gerekir. on dördüncü yüzyılın büyük divan şairidir. Aruz veznini iyi kullanan ilk şairlerden birisidir. Eserleri dil ve ifade gücü bakımından üstündür. Türkçeyi bir sanat haline getirmiştir. Gelişmiş bir Türkçe bilinciyle eserler kaleme almıştır. Eserlerine bakalım. Mantukut Tayr en önemli eseridir. Feridettin Attar'ın, Attar'ın aynı adlı eserinin çevirisi olarak karşımıza çıkar. Tasavvufi alegorik bir eserdir. Kuşlar üzerinden vahdeti vücut anlayışının ele alındığı bir eserdir. Felekname, Aruz Risalesi bir diğer eserleridir. Gelelim bu yüzyılın bir diğer Gülşehri ile birlikte Türkçe bilincinin yayılmasında önemli bir isim olan Aşık Paşa'ya. Genellikle şiirlerinin temelinde tasavvuf bulunmaktadır. Eserlerini sade bir dile yazmış ve Türkçenin Anadolu'da bir edebiyat dili olarak yerleşmesinde büyük hizmetler vermiştir. Arapça ve Farsçaya karşı Türkçeyi savunmuştur. Aruz ve hece ölçüsüyle şiirler yazmış. Yunus Emre'nin şiirlerine benzemekle birlikte Aşık Paşa'nın şiirleri lirizm bakımından daha kurudur. Fakırname ve Vasfı Hali Herkesi adlı mesnevisi bulunmaktadır. Gelelim sınavda çıkma ihtimali olan bir diğer divan şairine Ahmedi'ye. Beylikler döneminin önemli şairlerindendir. Ahmedi eserlerinin çoğunu dönemin önemli sultanlarından olan Emir Süleyman'a yani Süleyman Şah'a sunmuştur. Özellikle Mesnevi türünün, Mesnevi nazım şeklinin Türk Edebiyatı'nda kurucularından sayılır. Şiirlerinde genellikle din dışı konular işlemiştir. Tasavvufu çok iyi bildiği halde şiirlerine yansıtmamayı tercih etmiştir. Büyük bir şair olmamakla birlikte divan şairlerinin üstad kabul ettiği ve divan şiirinin kurucuları arasında kabul edilen bir isimdir. <clears throat> Eserlerine baktığımızda divanı, Türk Edebiyatı'ndaki ilk İskendername çevirisi olan İskendernamesi, burada Makedonyalı Büyük İskender'in hayatı ve savaşları ele alınıyor biliyorsunuz. Genceli Nizami'den çevrilmiştir bu eser. Cemşid-i Hurşid'i, Tervihül Ervahı, Esrarnamesi ve Arapça ve e, Farsça manzum bir sözlük olan Mirkatül Edebi bulunmaktadır. İlk İskendername'yi kaleme alması bakımından dikkate değerdir. on dördüncü yüzyılın Azeri sahasındaki bir diğer önemli şairi Kadı Burhanettin'dir. E, vezirlik, hükümdarlık yapmış alim ve şair bir devlet adamıdır. Şiirlerinde mahlas kullanmamıştır ve tuyularıyla meşhurdur.
Divanı bulunmaktadır. Eserlerinde aşk ve kahramanlık konularını tasavvufla harman ederek bir araya getirmiştir. <clears throat> Nesimi'ye baktığımızda Azeri sahasının bir diğer büyük şairi olduğu görülmektedir. Özellikle Hurufilik tarikatının önemli temsilcilerindendir. Yine o da derisi soyularak öldürülmüştür. Bektaşi şairlerini etkilemiştir. Fazlullah-ı Hurufi'dir biliyorsunuz. Hurufiliğin kurucusu. Burada Hurufilikle bağlantılı olarak şiirlerinde sıklıkla Fazlullah-ı Hurufi'nin adını geçirmektedir. Düşüncelerini korkusuzca ve cesurca ortaya koymuştur. İnanışlarını ifade edişindeki cesur ve taşkın tutumu dolayısıyla derisi soyularak öldürülmüştür. O da tıpkı Kadı Burhanettin gibi tuyularıyla ön, ön plandadır. Türkçe ve Farsça olmak üzere iki divanı bulunmaktadır. Gelelim Kul Mesud'a. Kelile ve Dimne çevirisiyle ünlüdür. Sanskritçe öğretici hayvan metinlerinden oluşan Kelile ve Dimne'yi Farsçadan çevirerek Umur Bey'e sunmuştur. Hoca Mesud'a baktığımızda Türk Edebiyatı'ndaki önemli eserlerden birisi olan Süheylül Evbahar'ı çevirdiği görülür. Bu mesnevinin ilk bin beyti yeğeni tarafından, kalan dört bin beş yüz altmış sekiz beyti ise sanatçı tarafından Türkçe'ye çevrilmiştir. E, Türkçe'ye çevirdiği Ferhekname Sade adlı eseri de bulunmaktadır. Gelelim Şeyhoğlu Mustafa'ya. Hurşitname adlı eseri meşhurdur. yedi bin altı yüz kırk beytlik bir aşk mesnevisidir bu. Özellikle Marzubannamesi, Kabusname çevirisi, Kenzül Küberası ve Mehekkül Ulema adlı eserleri bulunmaktadır. Eflaki'ye baktığımızda Eflaki Dede ve Eflaki Ahmet Arif olarak da bilinir. Hayatı hakkında Menakıbul Arifi'nden bilgi edinmekteyiz. Gençliğinde büyü ve simya ile uğraşan, uğraştığı için bu mahlası almıştır. Sultan Veled'in oğlu Ulu Arif'e intisap etmiş ve Arifi adını almıştır. Gazelleri ve rubaileriyle meşhurdur. Mevlana Sultan Veled Ulu Arif için yazdığı üç manzumesi Divan-ı Türkiye Sultan Veled'e eklenmiştir. Menakıbul Eflaki Farsçadır ve Mevlevilikle ilgili bir yapıttır. Gelelim Şeyhi'ye arkadaşlar. Sınavda çıkma ihtimali olan bir divan şairidir. on beşinci yüzyılın en büyük şairlerindendir. Öğrenimini memleketinde tamamladıktan sonra bilgisini ilerletmek için İran'a gitmiştir. Burada tıp, tasavvuf ve edebiyat ilimlerini öğrenmiştir ve göz hekimliği konusunda da kendisini geliştirmiştir. İran dönüşü Ankara'da Hacı Bayram Veli'ye intisap etmiş ve Şeyhli mahlasını almıştır. bin dört yüz on beşte Çelebi Mehmet'in gözlerinden rahatsızlanması üzerine Ankara'ya getirilen Şeyhi, padişahın gözlerini tedavi etmiş, karşılığında kendisine Dokuzlar Köyü tımar olarak verilmiştir. Fakat Dokuzlar Köyü'nün kendisine tımar edilmesinin arkasından köylü tarafından dayak yemesini özellikle Harname adlı eserinde alegorik ve e, mizahi tarzda dile getirmiştir.
İran Edebiyatı'ndan Hafız Sadi ve Nizami'nin şiirlerinden etkilenmiştir. Türk Edebiyatı'nda ise Ahmet Paşa'dan Fuzuli'ye kadar pek çok şairi etkilemiştir. Hüsrev-i Şirin Mesnevisi Türk Edebiyatı'ndaki en güzel Hüsrevi şiirinlerden birisidir. <clears throat> Bu bir aşk mesnevisi olarak karşımıza çıkar. Halname adlı eseri ise yüz yirmi altı beyitlik bir hiciv eseri olarak karşımıza çıkar. Gelelim Süleyman Çelebi'ye arkadaşlar. on beşinci yüzyılın bir diğer önemli şairidir. Özellikle bugün hala okunan Mevlidi yani Vesiletün Necat'ıyla gündemdedir. Bu esere baktığımızda bin dört yüz dokuz yılında Mesnevi nazım şekliyle kaleme alındığı görülmektedir. Münacat, Veladet, Risalet, Miraç, Rıhlet ve Dua bölümlerinden oluşan bir mesnevidir. Mevliddir daha doğrusu. <clears throat> Gelelim on beşinci yüzyılın büyük çağdaş şairi olan Alişir Nevai'ye. Alişir Nevai biliyorsunuz hem Çağatayca'nın hem de Çağatay Edebiyatı'nın klasikleşmesinin en önemli temsilcilerindendir. Sadece Çağatay sahasında değil, Türk Edebiyatı'nda da en önemli şairlerdendir. İyi bir öğrenim görmüş, dönemin hükümdarı Hüseyin Baykara ile beraber büyümüş ve ona vezirlik yapmıştır. Şairliğinin yanı sıra güçlü bir bilim adamı ve devlet adamı kimliğiyle de karşımıza çıkar. Özellikle e, Arapça ve Farsça eser veren Türk şairleri kınaması bakımından Muhakemetül Lugateyn adlı eserini yazmış, Türkçenin Arapça ve Farsçadan geri kalmayan, hatta onlardan üstün bir dil olduğunu ortaya koyan bir tavır sergilemiştir. Hamse sahibi ilk Türk şairi olarak karşımıza çıkar. Türk Edebiyatı'nın ilk tezkiresi olan Mecalisün Nefais'i kaleme almıştır. <clears throat> Gazelleri, mesnevileri, tuyulları, tarih, inceleme, tezkire ve dil alanındaki pek çok e, çalışmalarıyla birlikte sayıca fazla olan eserleri vardır. Sinan Paşa'ya gelelim. on beşinci yüzyılın süslü neslin en önemli isimlerinden birisi. Özellikle yazdığı Tazarrunamesiyle bilinmektedir. Divan nesrinin de süslü neslin en güzel örnekleri arasında gösterilir bu eser. Ee, aynı zamanda bu eser manzum parçalarda içerir. Felsefi, tasavvufi bir mensur eserdir. Aynı zamanda Tezkiretül Evliya ve Maarifname adlı eserleri bulunmaktadır. Sinan Paşa'nın. Gelelim Ahmet Paşa'ya arkadaşlar. Sınavda çıkma ihtimali olan şairlerden birisidir. on beşinci yüzyılın Anadolu sahasında Şeyhi'den sonraki en güçlü şairdir. Fatih döneminin en büyük şairlerindendir ve Sultan-ı Şuara olarak adlandırılmış, Fatih tarafından da korunmuştur. <clears throat> İyi bir öğrenim görmüş, müderrislik ve kadılık yapmıştır. Fatih tahtı çıktıktan sonra kazaskerlik ve vezirlik rütbelerine yükselmiştir. E, şairliği, zekası ve sohbetleriyle Fatih'in takdirini kazanmıştır. Fakat daha sonra hatalı bir hareketinden dolayı Fatih'in gazabına uğramış ve hapse atılmıştır. Fatih'in öfkesini giderecek Kerem kasidesini yazmış ve affedilerek Bursa'ya gönderilmiştir. Bu yüzden Kerem kasidesiyle ünlüdür.
Türk Edebiyatı'nda nazire yazma geleneğinin en önemli temsilcilerinden birisidir. Özellikle Ali Şir Nevai'ye ve Şeyhi'ye gazeller, nazireler yazmıştır. Şiirlerinde genellikle beşeri aşk ön plandadır. Tarih düşürme yani ebced hesabını sanat haline getiren ilk şairler arasında yer almaktadır. <clears throat> Mercimek Ahmet özellikle sade nesir türünde kaleme aldığı eseriyle ön plandadır. Kabusname'yi yani Öğütler kitabını kaleme almıştır. Bu eser özellikle çeviri olarak Türk Edebiyatı'nda ilk sade nesir çevirilerinden olması bakımından dikkate değerdir. Gelelim sınavda çıkacak bir diğer şaire Necati Bey'e. on beşinci yüzyılın en büyük şairlerinden birisidir. Aynı zamanda e, divanına dibaca yani ön söz koyan ilk şairdir. Fatih Sultan Mehmet onu İstanbul'a aldırtmış ve divan katipliğine tayin etmiştir. Sade ve doğal bir dille yazan ve Türkiye basitin ve mahallileşme akımının önemli temsilcilerinden olan birisidir. Şiirlerinde özellikle e, yapmacıklıktan uzak sade dil dikkat çeker, gazelleriyle meşhur olmuştur. Yine e, kendisinden sonraki yüzyıllarda da beğenilmiş ve şiirlerine nazireler yazılmıştır. Tek eseri divanıdır. Eşrefoğlu Rumi'ye gelelim. Hacı Bayram Veli'nin müridi ve damadıdır. Kadiriye tarikatının Eşrefiye kolunu kurmuştur. Divanı bulunmaktadır. Divan şairinden öte bu tasavvuf şairleri arasında dahil edilebilir. Hamdullah Hamzi'ye baktığımızda Türk Edebiyatı'ndaki ilk hamse sahibi, ilk kıyafetname sahibi olarak anabiliriz. Akşemseddin'in küçük oğludur. Divanı ve hamsesi bulunmaktadır. Hamsesindeki mesnevilere bakalım. Yusuf-u Züleyha, Leyla ve Mecnun, Mevlid, Kıyafetname ve Tuhfetül Uşşak. Bir sonraki dersimizde yeni bir konuyla devam edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.